Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Batı Afrika'da Atlas Okyanusu'nun orta kesiminde Senegal ve Moritanya açıklarındaki takım adalardan oluşan bir Afrika ülkesidir. on ada ve sekiz tane adacıktan meydana gelmiştir. En büyük üç ada Santiago, Santo Antão ve Boa Vista'dır. Başkent Praia, Santiago adasındadır. Uzun süreli kuraklıklar, su sıkıntısı, sert esen rüzgarlar, volkanik ve sismik aktiviteler ülke için tehlike yaratan unsurlardır. Brava Adası, faunası nedeniyle botanik uzmanlarının göz bebeğidir. Halen aktif olan Fogo volkanını keşfetmek içinse ya at sırtında ya da yürüyerek gezilmelidir. Ilıman iklimin hakim olduğu Yeşilburun Adaları'nda yüksek sıcaklıklar ve düzensiz yağışlar nedeniyle periyodik kuraklıklar görülür. Adalar volkanik kökenlidir. Yeşilburun Adaları'nın popülaritesi gün geçtikçe artıyor. Özellikle Avrupalı turistler Yeşilburun Adaları'ndaki tatil köylerini doldurmuş durumda. Madem öyle, Yeşilburun Adaları deneyimimi paylaşayım dedim. Cape Verde ya da Yeşilburun Adaları neresi? Yeşilburun Adalarına nasıl gidilir? Yeşilburun Adaları gezilecek yerler. İşte sizin için hazırladığım Yeşilburun Adaları gezi rehberim. Yeşilburun Adaları ya da İngilizce adıyla Cape Verde, Portekiz'e Cabo Verde. Portekiz'in eski kolonilerinden biri olan Yeşilburun Adaları, Afrika'nın da en fakir ülkeleri arasında. on tane volkanik adadan oluşan ülkenin her bir adası ayrı bir coğrafi özelliğe sahip ve Yeşilburun Adaları kültürel yapısıyla ve tarihiyle Doğu Brezilya ya da müthiş plajları nedeniyle de Afrika'nın Karayipleri olarak da adlandırılıyor. İşte Yeşilburun Adaları Cape Verde gezi rehberi. Cape Verde ya da Yeşilburun Adaları, Batı Afrika'da Senegal'den dokuz yüz kırk yedi kilometre uzakta. Senegal'e yakınlığı nedeniyle pek çok Senegalliyi Cape Verde'de, özellikle de Sal Adası'nın Santa Marta sahillerinde incik bocuk satarken görebilirsiniz. Yeşilburun Adaları hem güzel sahilleri hem tarihi yerleri hem de inanılmaz doğasıyla bence Afrika'nın yeni gözdesi. Plajlarında saatlerce uzanıp hiçbir şey yapamadan gün batımını izleyebileceğiniz gibi, tropikal adalarda flora ve faunun tadını çıkarabilirsiniz. Yeşilburun Adaları. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Portekiz'in Sao Tome ve Principe, Angola, Mozambik gibi diğer kolonileriyle birlikte bağımsızlığını kazanmış ve bin dokuz yüz doksan yılında da çok partili sisteme geçmiş. Bu arada yine eski bir Portekiz kolonisi olan Sao Tome ile ilgili olarak Sao Tome ve Principe gezi rehberi yayınlamıştım. Onu da mutlaka okuyun. Yeşilburun Adaları gezi rehberimin başında da belirttiğim gibi on adadan oluşan Yeşilburun Adaları'nın başkenti Santiago adasında bulunan Praia. Yeşilburun Adaları'nı özel ve güzel kılansa her bir adasının ayrı karakteristik özelliğe sahip olması. Bu adaların içinde en popüler olanları hiç şüphesiz Sal, Boa Vista ve Fogo. Yeşilburun Adaları'nda gezilecek, kolaylıkla gezilebilecek yerlere biraz daha yakından bakalım. Sal Adası Pedra Lume Tuz Krateri, Sal, Portekizce'de tuz anlamına geliyor.
Ülkenin Portekiz kolonisi olduğu dönemde Pedra Lume tuz kraterinde tuz çıkartılıp ülkenin diğer adalarına gönderilirmiş. Bu nedenle adaya bu ad verilmiş. Tuz çıkarıldığı zamandan kalma kaldıraçları halen görmek mümkün. Bugünlerde ise bu tuz gölü turistlerin uğrak yeri. Burada isterseniz yüzebilirsiniz bile. Sal Adası'nda gezilecek bir başka güzellik ise Buracano, Olho Azul. Burası deniz suyu ile oluşan doğal bir havuz. Boa Vista Adası, güzel manzara anlamına gelen Boa Vista, Sal Adası'ndan ülkede en çok turist çeken ada. İklimi ve doğasıyla Sal Adası ile büyük benzerlikler taşıyor. Boa Vista'da gezilecek yerler kısaca şöyle. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İspanyol kargo gemisi Boa Vista'nın Praia de Atalanta sahilinde kıyıya vurmuş. O zamanlar kargo gemisinin içinde ne varsa fakir halk almış götürmüş. Bu gemi enkazı Boa Vista'nın sembolü haline gelmiş. Çoktan çürümeye başlamış ve daha ne kadar uzun süre ayakta kalabilir bilinmez. Bahia Plajı, Yeşil Burun Adaları'nın denizi çok güzel ama oldukça dalgalı. Ama Boa Vista'da öyle bir yer var ki gidip görmeye değiyor. Boa Vista'nın başkenti Sal Rei'nin hemen dışında bulunan Bahia Plajı, Atlantik Okyanusu'nun çılgın dalgalarından iyi korunmuş konumuyla buraya gelenleri hayal kırıklığına uğratmıyor. Burada güzel bir de restoran var. Öğle yemeği için çok iyi bir seçenek. Huni şeklindeki Fogo Adası, volkanik kraterin içinde bulunan köyü ve şaraplarıyla gezenleri adeta büyülüyor. Yeşil Burun Adaları gezimde Fogo Adası kesinlikle benim favorimdi ve gerçekten gezilip yaşanılması gereken bir deneyim. Yani kaç kez bir kraterin içine giriyor ki insan? Öyle değil mi? Neyse, Fogo Adası için daha detaylı bir gezi rehberi hazırladım. Fogo Adası gezi notlarım için linke tıklamanız yeterli. Yeşil Burun Adaları için uçak bileti aramaya başlamadan önce burada nasıl bir gezi istediğinize karar vermelisiniz. Beklentiniz deniz, kum, güneş tatili isterseniz rotanız Sal Adası ya da Boa Vista olmalı. Eğer daha kültürel ya da doğa ile iç içe bir gezi isterseniz rotanız São Vicente ya da Fogo Adası olmalı. Türkiye'den Yeşilburun Adalarına doğrudan uçuş yok. Ancak T A P Portekiz Hava Yolları ile Lizbon'da bağlanarak ülkenin pek çok adasına gitmeniz mümkün. Sadece kum, deniz, güneş tatili için giderim diye düşünenler biraz hayal kırıklığına uğrayabilir. Her ne kadar şimdiye kadar gördüğüm en güzel uçsuz bucaksız plajlara sahip olsa da Cape Verde'de deniz inanılmaz derece dalgalı ve kimi zaman yüzmek mümkün değil. O yüzden gezi planınızı yaparken birkaç adayı gezip görecek şekilde yaparsanız Yeşilburun Adaları gezisinden çok keyif alacağınızdan eminim. Eğer Yeşilburun Adalarına ilk yolculuğunuz ise gezinize Sal Adası'ndan başlamanızı, burada güneşin, denizin ve kumun tadını çıkarmanızı ve sonra da Fogo'ya günlük gezi için gitmenizi tavsiye ederim. Fogo'ya ancak bir saatlik uçaklarla gidildiğinden hem uçak bileti fiyatları hem de ekstra turlar fiyatlı.
Ancak aradığınız kum, deniz, güneş tatili değilse, doğrudan Fogo, São Vicente'ye ve komşu ada Brava'yı ziyaret etmeniz öneririm. Adalar ülkesi olan Cape Verde'de deniz ürünleri, özellikle de ton balığı ön plandadır. En popüler yemekleri lagostada denilen ıstakoz tabağı, cachupa dedikleri mısır, patates balık ya da tavukla yapılan yemekleri ve tosta mista dedikleri jambon ve peynirli sandviçleridir. Adada Avrupa mutfağı da oldukça yaygındır. Sal Adası'nda özellikle İtalyan mutfağı öne çıkmaktadır. Strela, yerel bira markalarıdır. São Vicente Creole Karnavalı, Mindelo'da Rio festivallerinden esinlenilerek düzenlenmektedir. São Vicente Baía das Gatas, Ağustos'ta Dolunay'da düzenlenen müzik festivalidir. Santa Isabel Belediye Günü Festivali, dört Temmuz'da Boa Vista'da gerçekleştirilmektedir. Nossa Senhora de Piedade, on beş Ağustos'ta Sal Adası'nda düzenlenen bir müzik festivalidir. Santa Maria Belediye Günü Müzik Festivali on beş Ekim'de Sal Adası'nda yapılır. Gamboa Festivali on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs'ta San Francisco Körfezi'nde düzenlenen Cape Verde'nin en önemli müzik festivalidir. Assomada'da Temmuz ve Ağustos aylarında Tabanka Festivali ile kölelerin özgürlüğünü kutlamak için yapılır.